Selamünaleyküm arkadaşlar. HAKPEREST kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmed Hüsrev.
Ben Muhammed Said. Evet arkadaşlar, bugün kanalımızın ilk videosunu çekiyoruz. Uzun uğraşlar ve çalışmalar sonucunda çok şükür kanalımızı kurduk. Hala altyapı çalışmalarımız da devam ediyor. İnşallah istikrarlı ve düzenli bir şekilde sürekli olarak video atmaya çalışacağız ileriki zamanlarda. Şu anda bildiğiniz gibi pandemi süreci olduğu için video çekmek biraz daha zorlaşıyor. Yasaklar olsun vesaire. İnşallah her hafta cuma saat 19'da video atmayı planlıyoruz. Birkaç hafta içinde çekilişlerimiz, ikramlarımız ve hediyelerimiz başlayacak arkadaşlar. Bunlar için bizi takipte kalın. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben Muhammed Said.
Ben Ahmed Hüsrev.
Allah'a emanet olun.